Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle on on ritmik sayma yapacağız. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Haydi bir kez daha sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Aferin çocuklar. Evet, burada onar onar sıralanmış kalemlerimiz var. Şimdi biz her grupta kaç kalem olduğunu bulmak için on on sayacağız. Hazır mıyız? on, yirmi, otuz. Demek ki bu grupta otuz tane kalem varmış. Şimdi bu grupta kaç kalem olduğunu bulalım. on on sayıyoruz. on. Demek ki burada on tane kalem varmış. Şimdi bu gruptaki kalemleri sayalım. on, yirmi. Demek ki burada da yirmi tane kalem varmış. Ve son gruptaki kalemleri de sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Demek ki bu grupta da elli tane kalem varmış. Aferin çocuklar. Buradaki çalışmamızda on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış sayısı ve alt tarafta da yazıları var. Şimdi biz sayılarla bu sayıların yazılışlarını eşleştireceğiz. Buradaki sayımız on. Peki on yazısı hangisi? Kırmızı mı, sarı mı, mavi mi, kahverengi mi, yeşil mi, mor mu? Hangisi onun yazısı? Aferin, onun yazısı sarı olan. Süpersin. Peki yirminin yazısı hangisi?
Renkleri söyleyebilirsiniz. Kırmızı mı, mavi mi, kahverengi mi, yeşil mi, mor mu? Aferin, yirminin yazısı burada. Hemen eşleştirdim. Peki, otuzun yazısı hangisi? Evet, mor dediğinizi duyar gibiyim. Hemen otuzun yazısıyla eşleştirdik. Sırada kırk sayımız var. Peki kırkın yazısı hangisi? Evet çocuklar, kırkın yazısı da burada yeşille yazılmış. Sırada elli var. ellinin yazısı hangisi? Evet, kırmızı. Hemen eşleştirdik. Ve altmışın da yazısı maviyle yazılmış. altmış. Devam ediyoruz. Burada da yetmiş, seksen, doksan ve yüz sayıları. Karşı tarafta da yazılışları var. Şimdi eşleştireceğiz. yetmişin yazısı nere? Evet, maviyle yazılmış. yetmiş. Sırada seksen. seksenin yazısı ne renkle yazılmış? Evet, yeşille yazılmış. Hemen eşleştirdik. Peki doksanın yazısı nerede çocuklar? Ne renkle yazılmış? Evet, kırmızıyla yazılmış. Hemen eşleştirdik. Ve yüzün yazısı morla yazılmış. Eşleştirdik. Bugün sizlerle on on saymayı tekrar ettik. Haydi bir kez daha tekrar edelim. Hazır mısınız? Başlıyoruz. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Aferin çocuklar. Hoşça kalın.